Oyunu uzun zamandır oynamadığım için kanka arkada bir şey yok değil mi? Yok. Şimdi karşıdan bir şey çıkacak çok büyük ihtimal. Merhaba abi. Ne bu amına koyayım sandalyede? Pezevenk bir orada arkadaşların ayaktayken sen bir tek rahatsın. Yine geldik amına kodum gerilim yerlerine ya. Kapı. Sikeyim. O ne lan öyle? Oğlum içeride köpek mi besliyorsunuz? Ne besliyorsunuz amına koyayım? Selamlar dostlarım. ElChupaCabra Special, ElChupaCabra Special'leri değil, ElChupaCabra Horror Special'lerine Into the Door muydu? Neydi oyununu açıklamada ya da işte YouTube'un başında, videonun başında pardon şey yaparsınız, oyunun ismini görürsünüz. Into the Door muydu? Neydi? Oyunun çok uzun bir isim var. Aklımda dahi tutamıyorum. Bu sıralar pek video atamayacağım. Olaylar biraz karışık. Büyük ihtimal 1, 1,5, 2 hafta hatta şey atamayacağım. Ameliyata gireceğim. Haberiniz olsun izleyenler için. Ananı avradını oyun ne FPS'im düştü lan. Wanted Wanted en son ne yapıyoruz? Birazcık aksattım YouTube işlerini ama ameliyattan sonra 1,5-2 haftaya tam gaz devam ki. Kanka I don't have a flashlight. Ananı sikeyim, oyunda flashlight mekaniğin de varmış. En son soldan gidiyorduk. Tamam kanka. Ananı avradın, oyunun sesi bende harbiden bu kadar açık mıydı lan? Oyunu uzun zamandır oynamadığım için kanka arkada bir şey yok değil mi? Yok. Şimdi karşıdan bir şey çıkacak çok büyük ihtimal. Merhaba abi. Beni bir anda tutup almayacaksın değil mi? Aynen. Ananı sikeyim, sen nesin lan? O bu yüzsüz lavuk bu mu? O what exclusive part you will make find my collection. I will get you as soon as I am done here. Bir yerlere kaybolma, işimi bitirip sana mı döneceğim dedi. Ne dedi? Ananı sikeyim, orospu çocuğu insanları yapan bu lavuk mu? Kanka. Ana. Elemana bak. Kanka sola gitsem izin vermezsin değil mi? Kızmazsın değil mi? Yok yok yok. Hiçbir şey demez ya. Değil mi? Pezevenge bak. Ananı avradını. Merhaba kankam. Oğlum size ne olmuş amına koyayım ya. Siz oyuncağa dönmüşsünüz. Ah kanka bir ışık yak da. Kanka burası çok sıkıntı ya. Birileri atlayacak burada bana. Bir daha yan şey yap. Merhaba abi. Tamam tamam tamam. Kimse gelmiyor. Merhaba. Merhaba abim. Siz benim gözetliyorsunuz. Bir daha yan kanka ışık. Şuradan gidelim. Biri atlamazsa arkamdan iyi yalnız da. Merhaba abim. Merhaba. Sizin kolun bacağına ne olmuş hiç fikrim yok ama bir daha yan. Atlayan yok değil mi? Tamam şuradan devam edelim. Bak arkamdan biriniz falan gelirseniz var ya.
Kanka beni ara yollardan götürmeyin ya. Bokunuzu yiyeyim amınıza koyun. Merhaba. Merhaba. Merhaba, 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 merhaba. Merhaba amca. Sana ne yapmışlar ya seni? Ne bu amına koyayım sandalyede? Pezevenk bir orada arkadaşların ayaktayken sen bir tek rahatsın. Amına koydum ibnesi. Kanka bir anda sandalyeden tamam geri aşağı bakıyorum. Hiç güzel. Bir çöküntü gibi bir şey oldu. Tamam hiç sıkıntı yok. Buradan gitme diyor yani oyun bana kısacası. Emrin olur paşam. Peki peki peki. Geri dönelim. O bir anda atlayacak ya. O bir şey olacak oğlum. Bir anda atlayacak. Amca sen de ikide bir ben geldim kafanı kaldırıp bakma la bana. Hayırdır amına koyayım. Merhaba amca kızı. Kanka siz oyuncak mısınız? Nesiniz? Kollar bacaklar her yerde amına koyayım. Bir şey olacak ya. O zamandır bir şey olmuyor. Ya Allah. Ne amına koyayım. Walking Simulator'a döndü oyun. Paso yürüyoruz kanka. Bir şeyler olacak mı artık? Ayıp da olmayacak sana. Burada biri var lan. Yok gövdeymiş. Ha tamam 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 o kırıl. Lan yolun ilerisi bu. Buradan sola gideceğiz. Peki. Peki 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 peki. Aa ya amca çitin arkasında ne yapıyorsun sen amına koyayım. Şş, bakma öyle vallahi keserim bir taraflarını ha. Merhaba. Bir toprak sesi geldi. Şş, oğlum bana mı işi yapıyorsunuz lan amına koduklarım. Telin arkasından bakıyorsunuz ama abim telin oraya kim hapsetti be sizi? Aha amcam. Amca iki muhabbet edelim be. Ono amına arkaya da dönüyor. Pezevenge bak arkasına da sinsice yaklaşıyor. Mıyoz amını sikerim senin ha. Seni sikerim bak ha. Öyle beni takip ettiğini bir daha görürsem seni dayı seni sikerim vallahi sen hareket etmişsin. Hoş değil yani. Bak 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 şöyle bir shoulder peek tamam hiç sıkıntı yok. O kadar değil o. Amca geldiğini görmeyeceğim değil mi senin arkama? Ananı sikeyim. Lan üste çıkacaktık. Oğlum amca yürüyünce tedirgin oldum amına koyayım ya. Tamam amca orada oğlum. BGG heyecan yapma sokarım dalağına senin de. Şunu kapayıp açtığımız gibi koşacağız galiba. Kanka bir daha in aşağı. Orada bir amca küçüğünden hareket etti. Buna bastığımız gibi koşacağız galiba.
Lan! Lan! Tamam. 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 Anladım. Aynen kanka. Tahmin ettiğim gibi. Şimdi karşıya geçeceğiz buradan. Geçelim. O amca yalnız bir hareket ettiydi. Ona söyleyin çok şey yapmasın. Ya Allah. Nereye gidiyoruz? Amana iniyoruz da nereye? Dünyanın şeyine kadar iniyoruz. Küçük bir FPS drop olur. Aa şey yapıyoruz. Parkur misali ha. Boruların üstünden atla kanka. Atla kanka. Atla kanka. Atla kanka. Atla. Çok yüksekten atlarsam ananı avradını hasar yiyormuşum aynen. Onu bekliyordum ben de. Şimdi geldik anasının ağzına. Burada bir şeyler olacak %100 de. Markus dur, bu şeyler yazma kanka. Bir şeyler fırlayacak gibi hissediyorum amına kodum odasında. Bir tek buranın ışığı yanıyor. Arkama bakabiliyor muyum? Burada kan var. Kanka seni açtığım gibi yine geldik amına kodum gerilim yerlerine ya. Kapı. Sikeyim. O ne lan öyle? Oğlum içeride köpek mi besliyorsunuz? Ne besliyorsunuz amına koyayım? Bak lavuk. Amca bak o şey durmuyor yalnız. Çok sağlam durmuyor oradaki şeyler. Ona bir bakın. Ona bir bakın, unutmayın onu. Onu bir söyleyeyim de. Ona bir bakmayı unutmayın arkadaki dalgaya. Kanka burada ne var? Işık geliyor. Şu aradan büyük ihtimal yukarı çıkabiliyoruzdur. Değil mi? Aynen öyle. Bir şey var mı? Yok bu. Yo. Yalandan o oraya konmuş amına koyayım. Burada ne? Benjamin yazıyor. Hikayeyi çok siklemediğimiz için rahat rahat gidiyorum ama. Kesin bunların arasından gideceğiz. Aynen öyle. Kanka bir şey fırlamazsın. Merhaba. Merhaba. Hadi bakalım nereye geldik derken bir tıngırtı. Selamun aleyküm. Merhaba. Kanka bu oda ne amına koyayım böyle ya? Bomboş. Burada bir tur atma ya. Burada canavar gelecek. Bu oda tamamen tur atma odası bak. Canavar karşımızdan gelecek. Onun geldiği yoldan gideceğiz. Gitmemiz için de şey olacak. Bu odaya çevirip böyle döndüreceğiz etrafında onu. Sikerim ha. Bak sikerim. Öyle çit sesi vermeyin. Kanka kapı mapı açılıyor. Bir yerlerde bir şeyler oluyor ha. Yok mu oğlum benden başka duyan? Burada bir oda var. Gidemiyoruz. Tamam. Oyun kapatmış direkt buraya gitmeyi. Kanka sağa gidelim. Burada %100 bir şey olacak ya. Bakın %100. Merhaba kanka. Seni açamıyorum.
Kanka %100 bir şey çıkacaksın değil mi? Şurası save yeri değil mi? Tamam bak hiçbir şey çıkmadan kendimize attık. Aksiyonsuz, çok gerilimli, sadece gerilim olan bir bölüm oldu ama 9 dakika. Kanka yeter be. Kafi beyler. Zaten dediğim gibi şu an çok özen gösteremeyeceğim. Sırf boş kalmasın diye video çekiyorum. Yani çok bir şey olmadı. Oyunda ilerlemiş olduk. Bundan sonra çok büyük ihtimal %100 iyi bölümler gelecek. Bilginiz olsun. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorumlara istediğiniz her türlü soru yazmayı unutmayın. Her türlü cevap veriyorum. Merak etmeyin. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.